Elden Ring Hikaye Serisi. Evrenin Değiştiği Gece ve Kayıtlı İlk Ölüm. İlk Tarnish'lerin uzun yolculuğu başlamıştı. İlk Elden Lord diyarlardan kovulmuş, bir saatlinin çarklarının dönüşü gibi işleyen plan devreye girmişti. Marika'nın bir planı vardı. En azından bundan şüpheleniliyordu. Diyarda yaşananlar kimse tarafından algılanamıyor ve mantığa oturtulamıyordu. Ancak bu gerçeklerin çok büyük bir acı, üzüntü ve buhranla birlikte geldiği realitesini değiştirmemekteydi. Evrende bir sessizlik hakimdi o gün. Godfrey sürgüne gönderilmişti Marika tarafından. Göller diyarından bir silüet başkente uzun bir yolculuk yapmıştı. Radagon başkente geldi. Yeni eşiyle evlendi. Kurallar değişmişti artık The Lands Between'de. Başka bir dönem başlıyordu. İlginç bir planın gölgesinde yeni bir dönemdi bu. Bu evlilikle birlikte soy ağacında bazı değişiklikler de olmuştu. Ansızın eş olarak alınan basit bir savaş lordunun şokunu atlatamayan evren, şimdi yeni bir şok ile bazı çocukların demigod yani yarı tanrı statüsüne erişmesine şahit oluyorlardı. Erdtree çağının bu karmaşık günlerinde bir hırsızlık olayı yaşandı. Belki de evrenin en büyük hırsızlık olayıydı bu ve iki adet yarı tanrının ölümü aynı gece gerçekleşmişti. O gece Rennala ve Radagon'un kızı Prenses Ranni ölüm rününden küçük bir parça çaldı. Bu parçalanmanın çok ama çok öncesinde yaşandı. Marika'nın gölgesi Malekith'ten çalınan bu parçanın diğer adı Destined Death'ti. Nedeni, motivasyonu halen bilinmezliğini koruyor olsa da birçok söylenti Lands Between'de bugünlerde bile kulaktan kulağa yayılıyor.
Bu hırsızlık olayından sonra Maliketh kendi vücudunu kılıç ile birleştirdi. Artık gerçek anlamda hayatı pahasına koruyacaktı ölüm rününü. Bir sonraki talip kişi çalmak isterse bunun için Maliketh'i öldürmesi gerekecekti hatta. Ancak bunlar için artık çok geçti. Çalınan bu parça iki adet yarı tanrıyı öldürmek için kullanılmıştı. O gece Godwyn, ilk göz ağrısı, Marika'nın öz çocuğu öldürülmüştü. Bu tarihte kayda geçmiş ilk yarı tanrı ölümüydü. Kısa bir süre sonra parçalanma gerçekleşecek ve bunun akabinde başlayan o büyük savaş tüm diyara cereyan edecekti. Bu noktadan sonra işin içine tamamen spekülasyonlar girmişti evrende. Marika'nın kendi eliyle çaldırdığı ölüm rünü bunlardan biriydi. Marika'nın tüm Tarnished olayının arkasındaki kişi olduğu da bunlardan bir diğeriydi. Rennala'nın üzüntüsünün intikamı için Ranni ile böyle bir plan yaptığı spekülasyonu da yine bu seçeneklerden biriydi. Ancak şöyle bir şey var ki Ranni de o gece Godwyn ile birlikte öldürülen yarı tanrılardan biriydi. Dediğimiz gibi olayın gizem perdesi henüz kesin değil ve bu spekülasyonlara daha sonra değinmek, belki de elimizde birkaç bilgi çalındığında bunları değerlendirmek daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Şimdilik bilinen tek şey evreni bekleyen koca bir savaşın olduğu gerçeğidir. Bu savaş parçalanmanın hemen sonrasında başlayacaktır. İlk oğlunun, ilk göz ağrısının ölümünü duyan Marika çıldırır, deliye döner. Artık geri dönüşü olmayan tüm seçenekleri belirlemiş ve kararmış gözüyle hepsini yapmak için çoktan kendini hazırlamıştır. Elden Ring, tüm düzenin kurucu gücü, evrenin en yüce nesnesi büyük bir kayanın üzerinde dövülerek parçalanmayı beklemektedir artık.